Eğitimlerden memnunuz. Psikolojik olarak destek veriyor. Yolcularla nasıl davrandığımızı, nasıl davranabileceğimizi, vatandaşımıza nasıl daha iyi hizmet verebilmemiz için bu eğitimler iyi oluyor.
Psikolojik anlamda verdiği kitaplarda, eğitimlerde. Yani bunu hayatımıza geçirebiliyor muyuz? Birçoğunu geçiriyoruz ama yani yaşamsal ve insanların psikolojik durumuna göre de bazen de geçiremediğimiz durumlar da oluyor. Ya eğitimin bize çok faydası oluyor. Yücel Yılmaz'a teşekkür ederiz. Devamının gelmesini istiyoruz.
Ben bireysel olarak çok memnunum. Kişisel gelişimimizi sağlıyor. Halkla ilişkilerimizi güzelleştiriyor. Bu konuda çok memnunum. Güler yüzü, temiz hizmet vermeye hedefliyoruz.